Gençler konuşuyor ya, her şeyi
İçiniz mi açıldı?
onlar değiştirecek Z kuşağı.
Efendim size aynı soruyu sorayım mı?
Güveniyorum onlara, gençlere. Bravo genç.
Maskeyi çekin, ben size soracağım. Yok yok, kapatın. Hı? Efendim yarın bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ya her şey onda yani, huzur onda, laiklik onda, özgürlük onda, din onda, her şeyi o savunuyor, her şeyi.
Daha iyi yapacak diyor o. Tamam. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim, yeter artık değilim. Millet sürünüyor, perişanız, ne can güvenliğimiz.
AK Parti hiç iyi değil miydi yoksa sonradan mı bozuldu?
Baştan da iyi değildi, beğenmiyordum. Sonradan tamamen yönetemedi. Yeter artık, gitsinler, bıktık artık, yeter. Ne can güvenliğimiz var, ne mal güvenliğimiz.
Ha. Hepsi yok.
Ne de alışveriş edip yemek pişirebiliyoruz.
Yapamıyoruz. Peki hangi lidere haykırmak istersiniz de son sorumuz.
Yeter.
İstek, talep, arzu.
Tayyip Erdoğan'a gitsin artık, yeter.
Ne söylesin? Bırakın.
Tamam, emekliliğini yaşasın ya, yeter, bu millete işkence çektirmesin artık.
Ama halk oy verirse gitmeyecek. Halk oy vermezse gidecek. Halk oy vermesin.
Yani vermesin halk.
Muhalefet iyi anlatsın kendisini.
Halk görsün artık bazı şeyleri, görsün, görüyoruz.
O zaman halka halka seslenin siz en iyisi.
Halka da sesleniyorum. Ey halk, artık uyumayın, dinen kalkın.
Kalkın.
Dini alet edenlere dur deyin. Din Allah'la kul arasındadır. İnsanla ilgili değildir. Allah'la kul arasında yaşayın.
Ona göre İslam'ı seslenin.
Dininizi öyle derim.